Almanya savaştan çıktı, Japonya yerle bir oldu, Kore ve Çin sıfırdan başladı. Ama bugün dünyaya yön veren ülkeler haline geldiler. Peki ya biz? Onlar enkazdan teknoloji devleri çıkardı, biz ise saatlerce futbol pozisyonlarını tartışıyoruz. Onlar üreterek ekonomilerini büyüttü, biz ise sosyal medyada gündem kovalamakla meşgulüz. Onlar bilim ve sanata yatırım yaptı, biz ise para vererek finanse ettiğimiz dijital platformlardaki kurgulanmış dizilerle uyuşturuluyoruz. Almanya, Japonya, Kore ve Çin savaşlarla, yıkımlarla, yokluklarla mücadele etti. Ama bugün sanayinin devleri, teknolojinin öncüleri, ekonominin güç merkezleri oldular. Peki ya biz? Gündemi sahte kavgalarla dolduran tartışma programlarını izliyoruz. Fenomen olmak için her türlü maskaralığı yapıyoruz. Dizilere gömülüp başkalarının kurguladığı hayatlara hayran kalıyoruz. Sosyal medyada saatlerimizi harcayıp gereksiz akımlara kapılıyoruz. Bizi ayrıştıran, kutuplaştıran gündemlerin içinde kayboluyoruz. Ve bu sırada onlar çalışıyor, üretiyor, bir araya geliyor, gelişmeye ve büyümeye devam ediyorlar. Tarih zorluklar karşısında direnen ve üretenlerin yükseldiğini gösteriyor. Almanya, Japonya, Kore ve Çin enkazdan medeniyet kurarken biz tüketerek, tartışarak ve oyalandık. Ders açık, gelecek harekete geçenlerin olacak. Ya inşa edenlerden olursun ya da izleyip kaybolanlardan. Seçim senin.